N M H B R ekranlarına hoş geldiniz. on beş Nisan iki bin yirmi beş itibarıyla altın piyasalarında dikkat çekici bir yükseliş gözlemleniyor. Gram altın kapalı çarşıda üç bin dokuz yüz kırk dört virgül kırk bir T L seviyesinden satışa sunulurken çeyrek altın altı bin beş yüz yirmi T L'den işlem görüyor. Altın fiyatlarındaki artışın nedenleri. Bu yükselişin arkasında birkaç önemli faktör bulunuyor. Küresel ekonomik belirsizlikler, A B D ve Çin arasındaki ticaret gerilimleri ve küresel ekonomik yavaşlama endişeleri yatırımcıları güvenli liman olarak görülen altına yönlendiriyor. Merkez bankalarının politikaları. Bazı merkez bankalarının genişleyici para politikaları ve düşük faiz oranları altına olan talebi artırıyor. Jeopolitik gelişmeler, Orta Doğu'daki siyasi gerilimler ve diğer bölgesel çatışmalar yatırımcıların riskten kaçınarak altına yönelmesine neden oluyor. Diğer altın türlerinin güncel fiyatları. Yarım altın on üç bin elli bir T L, tam altın yirmi altı bin üç T L, Cumhuriyet altını yirmi altı bin altı yüz doksan yedi T L, Ata altın yirmi altı bin altı yüz seksen bir T L. Yatırımcılara tavsiyeler. Altın fiyatlarındaki bu yükseliş, yatırımcılar için hem fırsatlar hem de riskler barındırıyor. Kısa vadeli yatırımcılar. Eğer kısa vadeli işlem yapmayı planlıyorsanız, altın fiyatlarının dalgalanma potansiyeli yüksek olduğu için riskinizi iyi yönetin. Anlık fiyat hareketlerini izlemek ve teknik analiz yaparak alım-satım işlemlerinizi doğru zamanlamak bu süreçte başarı sağlayabilir. Uzun vadeli yatırımcılar. Uzun vadeli bir perspektife sahip olan yatırımcılar için altın en güvenli yatırım araçlarından biridir. Özellikle küresel ekonomik belirsizliklerin ve enflasyonun arttığı dönemlerde altının değeri genellikle yükselir. Uzun vadeli yatırım yapmayı düşünenler altın alımlarını zamanla kademeli bir şekilde yaparak fiyat dalgalanmalarından olumsuz etkilenme riskini azaltabilirler. Portföy çeşitlendirmesi. Altın portföy çeşitlendirmesi açısından önemli bir araçtır. Yatırımcılar sadece hisse senetleri ya da döviz yerine altına da yatırım yaparak portföylerini riskten koruyabilirler. Altın fiyatları genellikle hisse senetleri ve diğer riskli yatırım araçlarıyla ters korelasyon gösterdiği için ekonomik kriz zamanlarında değer kazanma eğilimindedir.
Dolar ve altın ilişkisi. Altının dolar ile olan ters ilişkisi de yatırımcılar için önemli bir gösterge olabilir. Doların değer kazanması durumunda altın fiyatları genellikle düşer. Ancak doların değer kaybetmesiyle birlikte altının daha değerli hale gelmesi beklenir. Bu nedenle döviz piyasalarını da takip ederek altın yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Sonuç olarak altın fiyatlarının yükselmesi yatırımcılar için kar fırsatları sunarken aynı zamanda dikkatli bir analiz yapmayı ve risk yönetimini de zorunlu kılmaktadır. Kısa vadeli dalgalanmalara karşı sabırlı olmak ve uzun vadeli bakış açısıyla altına yatırım yapmak genellikle daha sağlam sonuçlar doğurabilir. Ekonomik belirsizliklerin devam ettiği bir dönemde altının güvenli liman işlevini yerine getirmesi bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gündemi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. N M H B R ile doğru bilgi, doğru zamanda.